Merhaba arkadaşlar. Bugün slime yapacağız.
Slime mi yapacağız?
Evet.
Evet, nasıl yapacağız Kardemcim slime'ı?
Böyle.
Evet, şimdi slime'ımıza bir bakalım Kardemcim şöyle. Arkadaşlar biz daha önce hiç slime yapmadık. Pırıl da yanında Kardem.
Evet.
<laughs> Birlikte yapacaksınız. Evet, nasıl bir şeymiş bakalım. Önce bir okuyalım. Hazırlama seti slime'ı. Arkasında da şöyle ilk kez yapacağız.
Hadi açayım ya.
Hadi aç bakalım neler çıkacak içinden.
Nereden açıyor? Galiba şu üstten açıyor. Ben yanlış mı şey yaptım?
Evet, şurada bantları var Kardemciğim. Sana yardım edebilirim. Ben burayı açtım.
Ben açamadım.
Yardım edeyim mi?
Benim yalnız elimi açmıyor.
Açtım. Pırıl da merak ediyormuş Kardem ne yapacağımızı.
Açıldı.
Açıldı. Hadi bakalım. Kutudan neler çıkacak? Dur şöyle çevirelim.
Bu.
Bir tane kap çıktı Kardem.
Dur.
Evet.
Siz bakmayın.
Tamam, sen bize göster.
Bu çıktı.
Evet.
Bir de sim çıktı.
Oo, arkadaşlar bakın.
Bir de bu çıktı.
Bu da çok güzel. Kardem.
O kadar.
O kadar değildir. Başka vardır bak. Bir sürü. Evet arkadaşlar. Bunu da mı bantlamışlar Kardemciğim?
<laughs>
Dur bunu da açalım.
Açarken elim mi gıdıklanıyor?
<laughs> Sen bir anlatsana slime nedir? Nasıl oynanır?
Bilmiyorum işte. Videodan gördüm de. Bilmiyorum yalnız.
Arkadaşlar Kardem slime videosu izlemiş. Ben de istiyorum, ben de istiyorum dedi. Ona da aldık.
O elime yapıştı.
Ben dedim ki slime alalım dedim. O da dedi ki slime'ı ben hazırlayacağım. Kendim hazırlayacağım dedi.
Oh. Aa, bir kaşık bu.
Vay, çok güzel. Evet bakın arkadaşlar bu kıvamlaştırıcıymış.
Ha, bir kaşık da bu.
Aa, turuncu renk. Çok güzel.
Hadi başlayalım. İlk önce bunu dökeceğiz.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar böyle içerisinden slime nasıl yapacağımızı anlatan, gerçi İngilizce anlatıyor ama resimlerinden anlıyoruz.
İlk önce bunu dök.
Evet. Önce onu dökeceğiz. Kardem rengi çok güzel slime'ın. <laughs> Bayıldım. Benim de oynamama izin verir misin?
Biraz ne?
Benim de oynamama izin verir misin?
Evet.
Tamam. Pırıl da merak ediyor orada. Bakıyor bize. Arkadaş.
Çok zor sıkıyor.
Nasıl?
Çok zor.
Çok mu zor? Yardım etmemi ister misin?
Yenge bak.
Harika bir rengi var arkadaşlar. Ay, böyle şey fosforlu gibi değil mi Kardem?
Edebilirsin. Evet.
Bakalım.
Ya gördün mü? Çok zor. Bir anda ben sıksam olmaz mı?
Hadi olur tabii.
Acaba kapağını açsam da öyle hepsini mi boşaltsak? Böyle biraz uzun sürecek gibi.
Tamam. Yeter.
Dök, hepsini dökmen gerekiyormuş Kardemciğim. Yalnız bunu aslında 6 yaştan bakın artı 6 diyor. Kardemciğim, bunu kesinlikle ağzına ve yüzüne gözüne sürmüyorsun, tamam mı? Bu biraz tabii kimyasal olabilir içerisinde, tehlikeli olabilir. Şöyle hepsini boşaltalım.
Tamam. Bitti. Bitti.
Tamam. Şimdi sıra.
Şimdi
Evet.
dur.
Onu. Evet. Şimdi Kardemciğim, ben bunu dökerken sen kaşığıyla karıştır bakalım. Hı. Evet, slime olana kadar karıştırmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Bir eline tut kabı. Kardem, bu sana neyi hatırlattı? Böyle karıştırma işi sana neyi hatırlattı?
Bakıyorum.
<laughs> Sanki böyle şey gibi ya. Kek yapıyormuşsun gibi değil mi? Ha, dur. Yavaş. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş olmaya başladı. Daha henüz hepsini dökmedik. Bir bakabilir miyim Kardemcim kıvamına? Bakın arkadaşlar.
Oo.
Henüz olmadı ama
Ama birazcık oldu sanki.
az kalmış. Biraz daha bundan dökeceğiz.
Ben.
Bekle. Hı. Evet arkadaşlar. Döküyoruz döküyoruz ama bir türlü bitmedi değil mi Kardem?
Köpük.
Evet, iyice karıştırman gerekiyor.
Saat karıştırıyor.
Karıştır bakalım. Gözüne gelmesin, dikkat et. Biraz da ben karıştırayım mı? Tamam, biraz da ben karıştırayım. Arkadaşlar slime'ımız hazır.
Ay.
Şimdi simleri dökelim Kardemciğim.
Ama bu işindeyken değil.
Dur bekle, simleri dökeceğiz önce.
Hayır, bu işindeyken değil. Şöyle şey yapacağım.
Ay, ben de bakabilir miyim? Bir bakabilir miyim?
Dur anne. Böyle dökeyim bence ya.
Tamam, dökelim. Ben şunları açayım. Bir dakika.
Çok güzel ya.
Boncuk gibi bir şeyler çıktı Kardem bundan.
Evet.
Dök bakalım. Heh, karıştır onları iyice.
<laughs>
Hı. Bir de bunu da ben dökebilir miyim? Tamam hadi sen dök.
Ya.
Oo, Kardem.
Elim yetmezse oldu.
Evet yıkarız. Hadi onu şey yapalım.
Çok güzel.
Karıştır iyice. Uzat bakayım, uzuyor mu? Aa. <laughs>
Uzamıyor.
Aa, akıyor bak. Bir bakabilir miyim? Ay insanın oynadıkça oynayası geliyor arkadaş ama ellerimiz hep sim oldu.
Dur. Dur. Bak. Bak bir şey yapacağım.
Bundan istiyordun değil mi?
Evet. Ay.
Hoşuna gitti mi?
Hoşuna gitti de. Elimi ayamıyorum. Resmen kapatıyor. Elimi ayamadı.
<laughs> Pırıl da çok beğenmiş. Kardem sana bakıyor. Dur. Halıya akmasın Kardemciğim.
Ben soyunda yapacağım.
Tamam o zaman bir arkadaşlarına el sallar mısın? Hoşça kalın.
Görüşürüz.